Hepinize merhaba. Ne yazık ki Şam düştü. yirmi yedi Kasım'da Halep'ten başlayarak Hama Humus hattı ve ardından Şam'da düştü. Ve Suriye açısından bir dönem kapanmış oldu. on üç yıldır Atlantik Kuvvetleri Suriye'de Esad rejimini yıkmaya çalışıyor. Suriye'yi parçalamaya çalışıyor ve böylece birinci perde tamamlanmış oldu. Ama aslında daha büyük tehlikeler barındıran bir ikinci perde başlıyor. Türkiye açısından büyük risklerle dolu bu perdeyi bugün konuşacağız, tartışacağız. Bu uyarıların daha çok anlaşılması, tartışılması ve kamuoyunda e, geliştirilmesi, tartışılması için bu videonun sosyal medya hesaplarınızda mümkün mertebe paylaşmanızı rica ediyorum. Ayrıca abone, üye olarak katıl butonuna basarak da kanalı büyütmenizi rica ediyorum. Evet, Suriye'de on üç yıldır süren birinci perde dediğimiz gibi Şam'ın düşmesiyle kapandı. Şimdi Türkiye açısından asıl tehlikeleri barındıran ikinci perde başlıyor. Ankara'nın birinci perde boyunca izlediği çizginin stratejik düzeyde nasıl ağır bir hata olduğu ne yazık ki ikinci perdede açıkça görülecektir. Uyarıları dikkate almayan ve şimdi Şam'ın düşmesini zafer diye kutlayanlar böylece Irak'tan sonra Suriye'de de aynı hataya düşmüş oldular. Amerika'nın müttefiklik üzerinden körleştirmesiyle Ankara otuz dört yılda aynı kapana ne yazık ki iki kez girmiş oldu. Birincisinde Özal'ın bir koyup üç alma hayaliyle, ikincisinde Erdoğan ve Bahçeli'nin seksen ikinci il Halep hayaliyle. Birincisinde Irak'ta Saddam şeytanlaştırılarak kuzeyde güç boşluğu oluşturuldu ve sonucunda Türkiye Barzani devletine komşu yapıldı. İkincisinde Suriye'de Esad şeytanlaştırılarak kuzeyde güç boşluğu oluşturuldu ve Türkiye artık P Y D devletine komşu yapılıyor. Suriye Milli Ordusu'nun Fırat'ın batısındaki alan hakimiyeti en başından itibaren hem tuzaktı hem de geçici olacaktı. Çünkü Amerika'nın nihai hedefi Fırat'ın batısıyla doğusunu birleştirmektir. Washington açısından yürüyen bir P Y D H T Ş iş bölümü, işbirliği var. Şimdi bunu adım adım ilerletecekler. Amerika ve İsrail tabii başından itibaren e, Suriye'yi dört parçaya bölmek istiyordu. Bir tarafta Sünniler, bir tarafta Nusayriler, bir tarafta Kürtler ve bir tarafta Dürziler olacaktı. Dört parça olacaktı. Buna omlet teorisi de dediler ve bunun için Suriye'de bütün terör örgütlerini de desteklediler. Bu konuda o raporları merak edenler olursa iki bin on beş yılında yazdığım Suriye'nin Sevri Amerikan Koridoru kitabı bu konudaki raporları içeriyor. Evet, Beşar Esad Washington ve Tel Aviv'in bu hedefinin karşısında ülkeyi bir arada tutan bir aktördü. Çünkü propaganda edildiğinin tersine Şam yönetimi bir azınlık Nusayri yönetimi değildi. Tersine Sünniler çoğunluktaydı. Esad'ın ve laik Baas rejiminin olmadığı bir Suriye ise hem etnik hem de dini mezheplere bölünme tehlikesiyle ne yazık ki şimdi karşı karşıya. Bu parçalanmışlıktan pay almayı kar sayanlar, hatta zafer diye iç politikada kullanmak isteyenler uzun vadede ülkelerinin ulusal çıkarlarını büyük bir riske atmışlardır ne yazık ki. Bakınız, İsrail Halep-Hama hattını havadan vurarak H T Ş'nin karadan yürüyüşünü kolaylaştırdı. Cihatçılar İsrail'in hedefini aslında yerine getiriyorlar. Ne diyor İsrail Genelkurmay Başkanı Halevi? İsrail'in e, e, İran'ın Suriye'den çıktığını görmek istiyoruz diyor İsrail Genelkurmay Başkanı ve tablodan da memnuniyetini açıklıyor. Başka İsrailli yetkililer de var. Müttefikimiz Dürziler ve Kürtlerdir diye konuşanlar da var. Ve dahası, daha önemlisi İsrail'in bu tabloyu, oluşan tabloyu biraz daha lehine çevirmek için yeni adımlar atacağı da anlaşılıyor. bin dokuz yüz altmış yediden beri işgal altında tuttukları Suriye'nin Golan bölgesine asker sevkiyatına başlamış durumdalar. Yani Suriye parçalanırken İsrail de Golan üzerinden topraklarını genişletmek istiyor. Peki bu ne anlama geliyor? Böylece aslında Ankara'nın denetimindeki İdlib'den çıkan o silahlı cihatçı grupların Şam'ı ele geçirmesiyle sonuçlanan tablo ve İsrail'in Golan'daki işgali yeni bir komşuluk ilişkisi doğurmuş oluyor. İsrail H T Ş komşuluğu bir nevi cihadist Siyonist ittifakı da yapılmış oluyor bu iki örgüt arasında. Evet, A K P iktidarının başından beri nasıl bir Suriye görmek istediği konusu bu sürecin geldiği yer açısından çok önemli. Önce Şam'a biliyorsunuz yedi kişilik bir ihvancı listesi verip Esad'a hükümetine monte et dediler. Esad kabul etmeyince işte Suriye Ulusal Konseyi kurdular, sürgünde bir Suriye hükümeti kurdular, o hükümete bağlı bir Suriye Özgür Ordusu kurdular ki şimdilerde adı Suriye Milli Ordusu. Hatta anımsayacaksınız o süreçte P Y D'ye özelliğinize karışmayız, yeter ki Esad'a karşı ÖSO'yla hareket edin bile dediler. Evet, Ankara'nın hedefi etnik ve dini grupları bir arada üniter yapı içinde tutabilen laik rejimdi. O rejimi değiştirmek istediler. O rejim olmayınca çünkü Suriye'nin paylaşılması, parçalanması ve dağılması kolaylaşacaktı. Oysa Suriye'nin siyasal birliği hem Suriye'nin toprak bütünlüğünün ama hem de etkisi nedeniyle Türkiye'nin de toprak bütünlüğünün teminatıydı. Halep zaferi büyüsüne aldananlar bunu ne yazık ki ağır bir bedel riskiyle öğrenmiş olacaklar.
Şimdi artık ülkemizin bu ağır bedeli yaşamaması ve bu tablodan çıkış için biz anlatmaya, yazmaya, çizmeye, konuşmaya, kısacası mücadele etmeye devam edeceğiz. Sizleri de bu mücadeleye destek vermeye, bu yayınların daha çok tartışılması için paylaşılmasını sağlamanızı önemli ve önemli rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.